Yavuz Dabık'ta savaştı. Oğlu Süleyman Kudüs'te Mesih'in mezarına ulaştı. Güçlü iki hükümdar Mesih'in yeniden yeryüzüne hükmetmesini 500 yıl ötelemeyi başardılar.
Seçilmişler içinde en şanslı biziz. Tanrı bu şerefi bize bahşetti.
Bundan sonraki hamle ne? Menbiç'e mi girecekler yoksa Rakka'ya mı?
Hangisine girerlerse girsinler, sonunda kıyametin savaşının kopacağı yere gelecekler. Asıl soru, biz gelmelerini nasıl hızlandıracağız?
Büyük planımızın en önemli parçasıyla, yani İstanbul'da kurduğumuz Deccal'in ailesiyle. Laboratuvar için hazırlıklar ne durumda?
Turan'ın katkılarıyla teknik ekipman gümrükten sorunsuz geçti. Kuruluma başladık.
Hazırlıkları bir an önce tamamlamalıyız Gabriel. Deccal'in kalbine soktuğumuz yeni hizmetkarımız uyanışını tamamladığında kutsal kan bizim olacak.
Hayırdır reis? Kirve burada, Gevaşlı burada. Sen gözünü Göbels'ten ayırmıyorsun.
Ağzınla söyledin. Adama layık gördüğün isim ne? Aralarında en karanlık olan Turan. Kirve'de, Gevaş'ta da onun yanında gariban kalır.
İmam vakit namazını bitirdi. Hadi bakalım. Dostla düşmanla beraber saf tutmaya.
Harbiye bu cemaat bile fazla. Ece ile Berrin'e mukayyet ol.
Hayırdır reis? İmam nasıl bilirdiniz diye soracak, ondan mı kaçıyorsun?
Benim de birilerine soracak ahiret sorularım var. Ona bakmam lazım.
İmam sorunca ne diyeceğiz? Ölünün arkasından da konuşulmaz.
Siyaset yapacağız Hamza. Şerefsizi iyi bilirdik diyeceğiz.
Beyin faaliyetindeki anomalinin sebebini saptadık efendim. Kafatasının arkasında oksipital kemikte bir delik açılmış.
İşkence için mi yapmışlar? Yoksa başka bir türlü sorgu tekniği mi?
Doğrudan beyne ilaç zerk ettilerse, kan beyin bariyerleri nedeniyle kan tahlillerinde görememiş olabiliriz. Kullandıkları kimyasalları fark etmeyelim diye yapmış olabilirler.
Ne zaman kendine gelir? Öngörünüz var mı?
Bir şey söylemek güç. Bir saatte olabilir, bir günde olabilir.
Beni burada bekle. Beni aramana şaşırdım Fikret. Neden diğerleri değil de ben?
Harbi'nin dosyalarının kıymetini sizden iyi kim bilebilir?
Dosyalar yanında mı?
Bagajda. Parayı hesabıma geçirdiğiniz an Harbi'nin tüm bağlantıları, iş yaptığı kişilerin tam listesi, onlara şantaj kurmak için kullandığı tüm belgeler. Hepsi sizin olacak.
Transferi gerçekleştirdim. Para hesabına geçti. Belgeleri görebilir miyim?
Sizinle iş yapmak benim için keyifti.
Gerçek dosyaları ne yaptın?
Ne dosyası? Harbi onları sakladığı yeri bana söyler mi sandın? Bilse Ece Hanım biliyordur. O da bir ihtimal.
Bir süre ortalıkta gözükme. Aldığın parayla güzel bir tatil yap. Ortalık durulunca haber vereceğim.